Herkese merhaba, bugünkü analizimize hoş geldiniz. Bugün kelimelerin kifayetsiz kaldığı anlarda bize bambaşka bir dünyanın kapılarını aralayan çok ama çok büyüleyici bir konuya dalıyoruz. Sanatın iyileştirici gücü. Hem de ne konu? Ve bu konuyu Yakin Sanat Merkezi'nin kurucusu Gülpembe Yakın'ın yaptığı o harika araştırmalar ışığında ele alacağız. Hazırsanız sanatın o sihirli gibi görünen ama aslında son derece bilimsel olan dünyasına doğru bir yolculuğa çıkalım. O zaman hepimizin aklını kurcalayan bir soruyla başlayalım, ne dersin? Bazen bazı anıları, bazı deneyimleri kelimelere dökmek ya neden bu kadar imkansız hissettirir? Ah, o kadar doğru bir soru ki, çünkü özellikle de hayatımızın ilk yıllarında yaşadığımız travmatik olaylar beynimizde kelimelerle kodlanmıyor. Daha çok böyle bedensel duyumlar, saf hisler olarak kaydediliyor. Yani ortada anlatacak bir hikaye yok, sadece hissedilen ağır bir yük var.
Aynen öyle. Ve işte tam da bu noktada o kelimelerin bittiği yerde bildiğimiz sadece konuşmaya dayalı terapiler duvara toslayabiliyor. E peki o zaman ne yapacağız? O sessizliğe gömülmüş, dile gelemeyen anılara nasıl ulaşacağız? İşte cevap tam da burada, sanatın ta kendisinde gizli.
Ve işte karşımızda ilk anahtar kelimemiz, dışlaştırma. Bu aslında o kadar basit ama bir o kadar da güçlü bir fikir ki. Yani bu sorun benim içimde, benim bir parçam diye düşünmek yerine o sorunu alıp bir kağıda çiziyorsun veya kilden bir şeye dönüştürüyorsun. Bir anda sorun artık orada, kağıdın üzerinde oluyor, senden ayrılıyor. Bu da o probleme çok daha güvenli bir mesafeden bakmanı sağlıyor, öyle değil mi?
Kesinlikle. Terapistlerin buna verdiği bir isim var, estetik mesafe. Yani sanat seninle o can sıkıcı sorunun arasına adeta güvenli bir tampon koyuyor. Hatta şöyle düşünebiliriz belki de, o korkutucu problemle aynı odada kilitli kalmak yerine sanki o odaya dışarıdan güvenli bir pencereden bakıyorsun. Hem neler olduğunu görüyorsun hem de tamamen güvendesin.
Peki ama sanat bunu tam olarak nasıl başarıyor? Yani yaratıcılığı bir araç gibi kullanarak o kilitli kapıları nasıl aralıyor? İşte şimdi işin en heyecanlı kısmına, yani bilimine geliyoruz. Çünkü bu bir sihir değil, arkasında çalışan çok güçlü psikolojik mekanizmalar var.
Bu mekanizmalardan ilki yüceltme. Psikolojide en sağlıklı savunma mekanizmalarından biri olarak kabul edilir. Aslında içimizdeki o yıkıcı dürtüleri yapıcı bir şeye dönüştürme sanatı diyebiliriz. Şey gibi değil mi? Hani bir nehrin önüne devasa bir baraj kurarsın ve o yıkıcı su gücünden elektrik üretirsin ya. İşte sanat da içimizdeki o ham öfkeyi, saldırganlığı alıp bir heykele, bir resme, yani yapıcı bir şeye dönüştürüyor. Gerçekten harika bir fikir.
Kesinlikle öyle. Araştırmada sanatın iki muhteşem rolünden bahsediliyor. İlki taşıyıcı olması. Yani sanat yapılan ortam tıpkı bir annenin şefkatli kucağı gibi en kaotik duygularımızı bile güvenle dökebileceğimiz bir alan yaratıyor. İkincisi de çok ilginç, sanat eserinin bir geçiş nesnesi haline gelmesi. Yani o yaptığın resim ya da heykel senin iç dünyanla dış dünya arasında güvenli bir köprü görevi görüyor. Bu özellikle erken dönemdeki bağlanma sorunlarını onarmak için inanılmaz değerli bir araç.
Tamam, teori kulağa gerçekten çok mantıklı ve güçlü geliyor ama peki gerçek hayatta, pratikte işe yarıyor mu bu yöntemler? İşte Gülpembe Yakın'ın araştırması tam da bu noktada devreye giriyor ve bize çok çarpıcı vaka çalışmaları sunuyor. Gelin şimdi biraz onlara bakalım.
Mesela şöyle bir vaka var. Otorite figürlerinin, özellikle de patronlarının yanında dili tutulan, resmen donup kalan 28 yaşında bir adam. Ve işin ilginç yanı, terapide de asıl sorunun kökeni olan babası ile ilgili konulara bir türlü giremiyor, o anları kelimelerle ifade edemiyor. Yani tam da en başta konuştuğumuz o kelimelerin bittiği yer durumu. İşte bu adam bir terapi seansında eline kili alıyor ve ezilmiş yüzü olmayan bir figür yapıyor. Aslında kelimelerle bir türlü söyleyemediği o çaresizlik hissini kile aktarıyor. Yani ne yapıyor? Dışlaştırıyor. Ve sonuç ne oluyor biliyor musun? Bu sembolik ifadeden sonra fobisi yavaş yavaş azalmaya başlıyor. İşte bu tabloda da gördüğümüz gibi sosyal fobi için dışlaştırma, depresyon için yüceltme gibi farklı mekanizmalar gerçek hayatta inanılmaz olumlu sonuçlar doğurabiliyor. Bu belirli vakaların da ötesinde sanat terapisinin aslında hepimizin zaman zaman mücadele ettiği bir konuda da inanılmaz bir gücü var: özgüven. Evet, özellikle de o içindeki sesi bir türlü susturamayan, sürekli kendini eleştiren insanlar için benliği adeta tuğla tuğla yeniden inşa etme süreci bu. Bir düşünsene, bir şeye başlıyorsun ve onu bitiriyorsun. Ortada somut, elle tutulur bir eser duruyor. Bu, senin bilinçaltına evet ben bunu yapabiliyorum, ben değerliyim diyen çok ama çok güçlü bir kanıt. Aynen öyle. Psikolojide buna narsistik onarım deniyor. İsmi kulağa biraz karmaşık gelebilir ama anlamı çok basit. Kırılan özgüvenini, o yeterlilik ve değerlilik hissini somut bir başarıyla onarmak. Ve bu sürecin en güzel yanı ne biliyor musun? Kimse senden bir şaheser yaratmanı beklemiyor. Sürecin doğrusu ya da yanlışı yok. İşte bu yargılayıcı olmayan ortam, o sürekli kafamızın içinde konuşup bizi eleştiren iç sesin gücünü inanılmaz derecede zayıflatıyor. Odak noktası mükemmel bir sonuç çıkarmak değil, tamamen yaratma eyleminin kendisi oluyor. Bu sayede insanlar kendileriyle ilgili olumsuz imgeleri sembolik olarak dönüştürme ve kelimenin tam anlamıyla kendi hikayelerini yeniden yazma fırsatı buluyorlar.
O zaman şöyle bir toparlayacak olursak, bugün gördük ki sanat terapisi öyle sadece biraz boya yapmak değil, arkasında ciddi bir bilimin yattığı çok derin bir süreç. Güç gerçekten de bizim ellerimizde. Kesinlikle. Sanat bize kelimelerin yetmediği yerde konuşabileceğimiz yepyeni ve evrensel bir dil armağan ediyor.
Bize içimizdeki mücadeleleri somutlaştırma, yıkıcı bir enerji, yapıcı bir şeye dönüştürme ve belki de en önemlisi kendimize olan inancımızı yeniden inşa etme gücü veriyor. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi ve tabii ki sizleri düşünmeye iten o son soruyla baş başa bırakıyor. Peki sizin sanatınız hangi hikayeyi anlatırdı? Dinlediğiniz için çok teşekkürler.